Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere arpa hasılı, topraksız çilek, topraksız marul e, ve Arduino üzerinden program yazarak topraksız tarımda bazı otomasyon sistemleri yapıyorduk. Şimdi bugün e, gene hayvancılığımızın maliyet düşürmesine yönelik bir konuşma yapacağım. Pandemiden dolayı çok fazla gezemiyoruz arkadaşlar. Onun için e, bugün evimde uzun zamandan beri çekmediğim için bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, e, hayvancılığımızın maliyetlerini düşürmek için ilk önce hayvanlar için yem üretmeyi durdurmamız gerekiyor. Öncelikle olarak e, bir kez yoncadan artık kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz hiçbir şekilde yonca üretmemiz gere- üretmememiz gerekiyor. Neden yonca üretmememiz gerekiyor? Arkadaşlar bir tarımda e, tarımda birinci, ikinci ürün alabilirken yoncayı bağlıyorsunuz sürekli. Yoncaya bağlıyorsunuz. Artı bizim hayvancılığımız, daha önceki videolarda da söylediğim gibi, tarım ve hayvancılık birbiriyle iç içe olan sektörlerdir. Biz tarımsal atıklarla hayvancılık yaptığımız sürece biz para kazanabiliriz. Öteki türlü arkadaşlar bakın, en basitinden bir örnek vereyim. Şimdi pancar sökümü öncesi mesela koyuncu, koyun olanlar, keçisi olanlar mesela pancar sökümü öncesi pancar tarlalarına sürülerini gönderirler. Ee, tabii kişiyle anlaşarak, hani izin alarak e, yaprağını hayvana yedirtirler. Ne olur? Pancarcının da işine gelir. Çünkü sökerken yaprak kesimi e, uğraştırmaz fazla. Mesela bu bir. İki, mesela arkadaşlar hani sılajlık mısır değil de mesela tanelik mısır üretiyorsunuz. Tanelik mısır üretirken arkadaşlar ne olur? Ee, kuruyan mısırın e, atı, yani koçanları diyeyim, koçanı olsun, işte sapı olsun, atı tarlada kalır. E ne olur doğal olarak ya yakarlar ya da arkadaşlar balya makinesiyle girerler, oradan toplarlar. Ne yaparsınız? Hiç olmazsa saman niyetine, dolgu madde niyetine kullanırsınız. Yani arkadaşlar demem o ki bizim mutlaka ve mutlaka e, atık ürünlerle hayvancılık yapmamız gerekiyor. Eğer biz atık ürünlerle hayvancılık yapmazsak ister istemez biz bu maliyetleri kaldıramayız. Çünkü niye? İşte saman e, maliyeti kış, kış ayına girdiği zaman artar. Yonca maliyeti kış ayına girdiği zaman artar. Niye yonca ısrarla? Yoncadan artık kurtulmamız gerekiyor dememin sebebi arkadaşlar, bir kilo kuru madde üretmek için yoncada Yaklaşık sekiz yüz litre ile bir ton arası su tüketir yonca. Arkadaşlar bakın, biz Türkiye olarak, bırak dünya olarak da bizim bu kadar su tüketmeye lüksümüz yok. Bakın yirmi beş litre belgeseli diye bir belgesel var. Açın izleyin. Yani burada bizim içme sularımızı çok e, dikkatli kullanmamız gerekiyor. Ve ondan dolayı da arkadaşlar bizim mutlaka mutlaka yoncadan kurtulmamız gerekiyor. Arkadaşlar yoncada toplasan yüzde altmış sindirim var. He, hayvan çok lezzetli yiyormuş da şunu yapıyormuş da bunu yapmış da. Ya arkadaş şeker pancarından mesela me-, melas üretirsin. Melası dök, odunun üstüne dök. Odunu talaş haline getir. Melası dök odunun üstüne. Odunu da yer hayvan. Yani misal veriyorum yani. Hani çok lezzetliymiş, şuymuş, buymuş diyorsunuz ya. Ondan dolayı diyorum. Ee, yani süt verimini arttırır. Yok içinde yoncanın içinde bilmediğimiz bir madde var. Ondan dolayı süt verir. Ulan bilmediğim madde nasıl arttırıyor süt verimini? Yani beni kızdırmayın Allah sizi. Bilmediğin ne bu ya? Bilmediğim madde. Ya bir de arkadaşlar bakın, yonca üretmek çok meşakkatli ve zordur. Yani gerek yok yoncaya bu kadar bel bağlamaya. Onun yerine dediğim gibi ya arkadaş bir arpa ekersin. Birinci ürün olarak. Arpayı biçersin. Samanını alırsın. Arpanı alırsın. İkinci ürün olarak da mısır ekersin. Mı-, mısırını da alırsın arkadaşlar. Bitti zaten ya. Başka ne istiyorsun? Başka ne istiyorsun ya? Bu, bu zaten arpa, saman, mısır. Tamam mı? Ekstradan fi. Bakın yoncayla geçtim fi. Fi hakikaten daha iyidir, daha kalitelidir yoncaya göre. Küçük bir miktar fi alırsın. Çünkü fi, neden fi diyorum? Fi de sezonluk olduğu için. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Pandemiden de sakının, korunun arkadaşlar.